sekizinci sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. sekizinci sınıf Peygamber Efendimizin hayatı ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye dördüncü videoyla devam ediyoruz. Diğer üç videoya sekizinci sınıf yazılı soruları isminde oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Peygamberlerin görevlerinden biri olan tebyin ne demektir? İyiliği emretme, kötülükten sakındırma, hüküm koyma, kanun koyma, Allah'tan aldığı vahiyleri açıklama, beyan etme, Allah'tan aldığı vahiyleri insanlara eksiksiz bildirme. Evet, burada tebyinin anlamı sorulmakta. İyiliği emretme, kötülükten sakındırma, emri bil maruf, nehyanel münker olarak biliyoruz. Hüküm koyma, kanun koyma, teşri, şer'i, teşri demek. Allah'tan aldığı vahiyleri açıklama, beyan etme de işte tebyinin manası oluyor. O zaman burada C şıkkını işaretliyoruz birinci soru için. İkinci soru. Allah tarafından peygamber olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik görevini yaparken aşağıdakilerden hangisini yapmamıştır? Vahyi eksiksiz olarak insanlara bildirmiştir. Vahyi uygulayarak insanlara göstermiştir. Vahyin anlaşılmayan kısımları insanlara açıklamıştır. Vahyin zor olan kısımları insanlardan gizlemiştir. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik görevini yaparken vahiy geldiğinde hangisini yapmamıştır? D şıkkı olarak işaretliyoruz. Vahyin zor olan kısımlarını insanlardan gizlemiştir. Peygamber Efendimiz böyle bir şey yapmamıştır. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vahyi yaşayarak anlatmasına örnektir? İbadetlerin yapılışını göstererek öğretmesi, acıktığında yemek yemesi, susayınca su içmesi, vahyin eksiksiz bir şekilde insanlığa ulaştırılması, geçimini sağlamak için ticaret yapması. Evet, burada Peygamber Efendimizin vahyi yaşayarak anlatmasına örnektir diyor. A şıkkına baktığımızda ibadetlerin yapılışını göstererek öğretmesi, Peygamber Efendimizin vahyi yaşayarak anlatmasına bir örnek misaldir. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hüküm koyma yetkisine ne ad verilir? Peygamber Efendimizin hüküm koyma yetkisine ne ad verilir? Risalet, nübüvvet, tebliğ, teşri. Risalet, Peygamber Efendimizin kendine gelen emir ve yasakları ne yapması? Tebliğ etmesi. Bununla yakın birbirine manası. Nübüvvet, peygamberlik demek. İşte buradaki hüküm koyma yetkisine de teşri denmektedir. Bugünkü modern Arapçada da kanun çıkarma, yasa yapmaya bu kelime kullanılıyor. Teşri. Evet, beşinci soruyla devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de namazlara ve orta namaza dikkat edin.
buyurulmaktadır. Peygamber Efendimiz orta namazı hangi namaz olarak açıklamıştır? Duha namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı. Beş vakit. Ortasındaki üçüncü vakit ikindi namazıdır. Ayet-i kerimenin zahiri manasından bunu anlıyoruz. Hafizu ales-salavati ves-salatil vusta diye Bakara suresinin iki yüz otuz sekizinci ayet-i kerimesinde bu şekilde geçmekte. Buradan ikindi namazını anlamaktayız. Evet, sekizinci sınıf Peygamber Efendimizin hayatı ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Oynatma listelerinden sekizinci sınıf yazılı soruları ismindeki oynatma listesinden bazı derslerin temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı, Türkçe, sosyal bilgiler, Arapça ve din kültürü bu derslerin sınavlarda çıkmış soruların bu şekilde çözümüne ulaşabilirsiniz. Yine ikinci bir oynatma listesinden de ana sayfadan oynatma listeye tıkladığınız zaman sekizinci sınıfa ait eğer ki İmam Hatip okuyorsanız Arapça ders kitabının Türkçe'ye tercümesini bulabilirsiniz. Şimdi altıncı soru. Peygamberlerin akıllı ve zeki olduklarını ifade eden özellik aşağıdakilerden hangisidir? Sıdk, emanet, fetanet, ismet. Peygamberlerin beş tane sıfatları vardır. Kendine mahsus sıdk, emanet, tebliğ, fetanet, ismet. Sıdk, emanet, tebliğ. Bir de tebliğ var. Onunla beraber beş. O burada yazmıyor. Şimdi buradaki zeki olduklarını ifade eden hangisidir? Sıdk doğrudurlar, emanet emindirler, güvenirler. İsmet günah işlemekten mahfuz, muhafaza edilmişlerdir. Fetanet son derece zekidirler. Burada B'yi işaretliyoruz. Yedinci soru. Peygamber Efendimizin otuz beş yaşındayken Hacerül Esved taşının yerine konmasında insanların aralarını bularak kan dökülmesini önlediği olay hangisidir? Fil olayı, Hudeybiye barışı, Kabe olayı, Kabe hakemliği. Evet, Peygamber Efendimizin otuz beş yaşındayken, yani peygamberlik gelmeden beş sene evvel Hacerül Esved taşının yerine konmasında insanların aralarını bularak kan dökülmesini önlediği olay hangisidir? Burada bir olay var arkadaşlar. Bir onu internetten araştırırsınız. Nasıl olmuş bu? Onu okursunuz. Şimdi oraya girmeyelim ama bu olaya ne deniyor? Kabe hakemliği deniyor. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin hicretinden sonra meydana gelen olaylardan biri değildir? Hendek Savaşı, birinci Akabe Biatı, Bedir Savaşı, Medine Sözleşmesi. Peygamber Efendimizin hicreti denince altı yüz yirmi iki yılından sonra meydana gelmiş bir olay olmayacak. Medine Sözleşmesi, Bedir Savaşı ve Hendek Savaşı hicretten sonra olmuştur. altı yüz yirmi iki yıldan sonra, ama birinci Akabe Biatı hicretten evvel önce olduğu için burada B şıkkını işaretliyoruz.
Dokuzuncu soru. İlk vahiyden sonra bir süre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy gelmemiştir. Peygamber Efendimiz bu duruma çok üzülmüş ve Rabbinin kendisini terk ettiği endişesine kapılmıştır. Peygamber Efendimiz sabrının ve vahye olan iştiyakının iyice kuvvetlendiği bu dönem Müddessir suresinin ilk ayetlerinin inmesiyle sona ermiştir. Bu döneme ne ad verilir? Hüzün yılı, Senetül Vahiy, Kadir Gecesi, Fetretül Vahiy. Evet, bu döneme ne denmektedir arkadaşlar? Bir dönem kesilmesine, inkıtağa uğramasına fetre kelimesi kullanılır. Onun için burada fetretül vahiy kelimesini kullanmak, kelimelerini kullanmak doğru bir ifade olacaktır. Ve dokuzuncu soru D şıkkıdır. Onuncu soru. Aşağıda verilenlerden hangisi Müslümanların müşriklere karşı yaptıkları ilk savaştır? Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı ve Tebük Savaşı. Müslümanların müşriklere yaptığı ilk, ilk savaş, hicret ettikten iki sene sonra altı yüz yirmi dört yılında meydana gelmiştir. Bu da Bedir Savaşı'dır. A şıkkı olarak işaretliyoruz. Hendek Savaşı Yahudilerle beraber Medine-i Münevvere'nin muhasarasında yapmışlardır. Evet, on birinci soru Yahudilere karşı daha doğrusu. Peygamber Efendimizin Medine'de barışı sağlamak için yaptığı sözleşme aşağıdakilerden hangisidir? Medine-i Münevvere'de barışı sağlamak için yaptığı sözleşme Medine Sözleşmesi, Hudeybiye Anlaşması, Mekke Anlaşması, Bedir Sözleşmesi. Evet, buradan neyi anlıyoruz? Medine Sözleşmesi olduğunu anlıyoruz. Evet, burada Medine Sözleşmesi'ni işaretliyoruz. Medine'yi barışını sağlamak için yaptığı sözleşme Medine Sözleşmesi'dir. on ikinci soru. İslam tarihinde yapılan ilk mescit hangisidir? Mescid-i Aksa, Kuba Mescidi, Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi. İslam tarihinde yapılan ilk mescit Kuba Mescididir. Onun için burada ne yapıyoruz? B şıkkını işaretliyoruz. on üçüncü soruyla devam ediyoruz. Hazreti Hamza'nın şehit edilmesi, Peygamber Efendimizin dişinin kırılması, Müslümanların yenilgiye uğraması olayları hangi savaşı belirtir? Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, Mekke'nin fethi. Bedir Savaşı'nda Müslümanlar galip gelmişlerdi. Bir sene sonra altı yüz yirmi beş yılında müşrikler Uhud Savaşı'nı başlattılar ve e, Hazreti Hamza şehit oldu. Peygamber Efendimizin dişi kırıldı. yetmiş civarında da Müslümanlar şehit verdiler. Uhud Savaşı olarak işaretliyoruz. on dördüncü soru. Evet, sekizinci sınıf Peygamber Efendimizin hayatı ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Dördüncü videoyla diğer üç videoya oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Sadece Peygamber Efendimizin hayatı değil, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Siyer-i Nebi, Arapça, Türkçe ve sosyal bilgiler, bu derslere de ulaşabilirsiniz. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret eden Müslümanlara nokta nokta, onlara yardım eden Medineli Müslümanlara denir. Yukarıdaki boşluklar aşağıdaki şıklardan hangisi gelmelidir? Şimdi birinci ve ikinci şıklar Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret eden Müslümanlara muhacir denmekte. Onlara yardım eden Medineli Müslümanlara da ensar denmektedir. O zaman burada D şıkkını işaretliyoruz. Birinci boşluğa muhacir, ikinci boşluğa ensar gelecek. on beşinci soru. Hüzün yılı kimlerin vefat ettiği yıldır? Hazreti Ebubekir, Hazreti Hatice, Ebu Talip, Hazreti Hatice, Abdülmuttalip, Ebu Talip, Ebu Talip, Hazreti Ömer. Hüzün yılı Peygamber Efendimizin iki kişinin yakın tarihlerde vefat etmeleriyle, birbirine yakın tarihlerde vefat etmeleriyle çok üzüldüğü ve ondan sonra Allah-u Teala'nın teselli için miraca davet ettiği, işte bu yıldan bahsediliyor. Peki bu yıldaki vefat edenler kimler? Ebu Talip amcası ve Hazreti Hatice de Peygamber Efendimizin zevcesi, hanımıdır. B şıkkını işaretliyoruz on beşinci soru için. on altıncı soru. Mescid-i Nebi'nin içerisinde yer alan okulun adı nedir? Suffa, Ensar, Gazve, Sahabe. Evet, Mescid-i Nebi'nin içerisinde yer alan okulun adı Suffa'dır. Onun için burada A şıkkını işaretliyoruz. on altıncı soruya cevap olarak. on yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi veda hutbesinde değinilen konulardan biri değildir? Kimin yanında bir emaneti varsa onu sahibine versin. Faizin her çeşidi kaldırılmıştır. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Her zenginin zekat vermesi farzdır. Evet. on yedinci soru sonuncu soru olduğu için size kaldı arkadaşlar. Bunun cevabını yorumlar kısmına yazıyorsunuz. on yedinci soru A, B, C, D hangisi doğruysa. Şimdi sekizinci sınıfa ait iki tane oynatma listesinden bahsetmiştik. Onlara bakalım, sonra videoyu bitirelim. Evet, kanalımızın ismi arkadaşlar Bilgi Akademi. Burada oynatma listelerine tıkladığımızda sekizinci sınıfa ait iki tane oynatma listesi göreceğiz. İşte oynatma listeleri bunlar arkadaşlar. Yani yüklemiş olduğumuz videoları tasnif edilmiş, sınıf sınıf gruplandırılmış hali. Mesela bu dördüncü sınıf, beşinci sınıf, işte on ikinci sınıfa kadar yazılı soruları var. Burada sekizinci sınıf yazılı soruları var. Bunların devamı gelecek. elli civarında video olacak. Sonra aşağıya indiğimiz zaman ha, burada arkadaşlar bu yazılı sorularında İmam Hatip Arapça ders kitabının e, İmam Hatip Arapça sınav soruları var. Bununla beraber temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin hayatı, Siyer-i Nebi, din kültürü, Türkçe ve sosyal bilgiler. Buradan ulaş, ulaşıyorsunuz. Aşağıya indiğimiz zaman da burada İmam Hatip sekizinci sınıf Arapça ders kitabının tercümesi var. otuz üç video. birinci üniteden altıncı üniteye kadar bütün derslerin, ünitelerin burada tercümesi var. Yani Arapça olduğu için kitap Türkçe'ye tercüme ettik ki size kolaylık olsun diye. İmam Hatip okuyanlar zaten Arapça ders kitabını bilirler. Onu Türkçe'ye tercüme ettik. Şöyle yukarıya geldiğimiz zaman arkadaşlar son olarak buradan abone olalım. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açalım ki yüklediğimiz videolar size bildirim olarak ulaşsın diye. Evet, şimdilik bu kadar da arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.